Göğüs kafesinde, göğsün orta çizgisinden biraz daha sol tarafta bulunan ve hayati önem taşıyan kalp, kaslı yapıya sahip bir organdır. Günde ortalama 100 bin kez kasılarak neredeyse 8000 litre kanı dolaşıma pompalayan bu organın, erkeklerde ağırlığı 340 gram iken kadınlarda yaklaşık 300 ila 320 gram kadardır. Kalp yapısında oluşan herhangi bir bozukluk nedeniyle kalp kapak hastalıkları, kalp kası hastalıkları, kalp dokusunun beslenmesinden sorumlu koroner damarlar ile ilgili kalp krizi gibi, kalp hastalıkları veya kalbin çeşitli iltihabi rahatsızlıkları meydana gelebilir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Kalp krizi genellikle istirahat halinde, nadiren egzersiz ve uyku sırasında görülen bir sağlık problemidir. Her hastalıkta olduğu gibi, kalp krizinde de belirtiler kişiden kişiye farklılık gösterebilmektedir. Uykuda kalp krizi geçirme olasılığı, uyanıkken kalp krizi geçirme olasılığından daha düşüktür. Ancak, uykuda kalp krizi geçirmenin bazı belirtileri vardır. Peki uykuda kalp krizi geçirdiğimizi nasıl anlarız? Tüm dünyada ve ülkemizde, koroner arter hastalıklar en önemli sağlık problemleri arasındadır ve iş görmezlik veya can kaybının başlıca sebeplerinden birisi olarak kabul edilmektedir. Miyokard infarktüsü olarak bilinen kalp krizi de koroner arter hastalıklardan bir tanesidir. Kalp krizinin tanımı, kalbi besleyen koroner arterlerin tıkanması ile bu damarın besin, oksijen ve kan taşıdığı kalp kasında geri dönüşü olmayan hasarların oluşturması ve bu durumdan kaynaklanan kasılma bozuklukları şeklinde yapılabilir. Kalp krizine neden olan oldukça fazla faktör söz konusudur. Bunlar genetik yatkınlık ve aile öyküsü gibi doğuştan gelen durumlar olabileceği gibi, sonradan ortaya çıkan obezite ve stres benzeri olumsuz faktörler de olabilir. Kalp krizi nedir? Kalp krizi, kardiyovasküler rahatsızlıklar arasında en sık rastlanan hastalıklardandır. Kalp krizi, koroner arterde aniden oluşan damar spazmı ya da tıkanıklığı sonucunda, kalp kasına giden kanın azalması ile birlikte oksijen ihtiyacının artması ve kasların geri dönüşsüz bir şekilde nekroza uğraması durumudur. Can kaybı oranı oldukça yüksek bir hastalıktır. Bu sebeple genel sağlığın korunması ve düzenli olarak sağlık rutin tetkiklerin yaptırılması son derece önemlidir. İşte, uykuda kalp krizi geçirdiğimizi anlamamızı sağlayabilecek belirtiler. Kalp krizi belirtileri. Nefes darlığı. Uykuda nefes darlığı, kalp krizi geçirme belirtilerinden biridir. Eğer uykuda nefes darlığı çekiyorsanız ve solunumunuzda güçlük çekiyorsanız, kalp krizi geçiriyor olabilirsiniz. Terleme. Uykuda aşırı terleme, kalp krizi geçirme belirtilerinden bir diğeridir. Eğer uykuda aşırı terliyorsanız ve terleme nedeni açıklanamıyorsa, kalp krizi geçiriyor olabilirsiniz.
Göğüs ağrısı. Uykuda göğüs ağrısı hissi de kalp krizi geçirme belirtilerinden biridir. Eğer uykuda göğüs ağrısı hissediyorsanız, hemen doktorunuza başvurmanız gerekir. Mide bulantısı. Uykuda mide bulantısı, kalp krizi geçirme belirtilerinden biridir. Eğer uykuda mide bulantısı yaşıyorsanız, kalp krizi geçiriyor olabilirsiniz. Kafa karışıklığı. Uykuda kafa karışıklığı hissi, kalp krizi geçirme belirtilerinden bir diğeridir. Eğer uykuda kafa karışıklığı yaşıyorsanız, hemen doktorunuza başvurmanız önerilir. Diğer belirtiler. Soluk cilt. Soğuk, soluk ve nemli bir cilt deri renginde değişiklikler gözlenebilir. Cilt soğukluğu, hastanın yaşadığı şok durumundan kaynaklı olabilmektedir. Nörolojik semptomlar. Sinirlilik, huzursuzluk, anksiyete, soğuk terleme, küçük uyaranlardan rahatsız olma ve fazla tepki gösterme hali gözlenebilir. Hıçkırık. Diyaframda meydana gelen irritasyon, hıçkırık benzeri semptomlar oluşmasına neden olabilir. Pulmoner değişiklikler. Miyokard infarktüsü sırasında kalp yetmezliği gelişmişse, akciğer ödemi benzeri pulmoner problemler gözlenebilir. Üriner değişiklikler. Tansiyon düşüklüğü sebebiyle, hastada sık idrara çıkma hali gözlenebilir. Kardiyovasküler değişiklikler. Nabız düzensizliği ve düşüklüğü gözlenebilir. Kan basıncı ağrı başlangıcı ile yüksek, ardından düşük seviyelerde seyredebilir. Kas ve iskelet problemleri. Kişi yorgun, güçsüz ve gergin gözükür. Uykuda kalp krizi geçirme belirtileri, farklı kişilerde farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Ancak, bahsedilen belirtilerden herhangi birini yaşadığınızda, hemen bir doktora başvurmanız gerekir. Kalp krizi geçirme riski yüksek olan kişiler, düzenli olarak doktor kontrolleri yapmalı ve kalp krizi belirtilerini bilmelidir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.